Herkese yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün eFootball 23'e güncelleme geldi. Bu güncellemeyi hep beraber inceleyelim istiyorum. Oyunu güncelledim. Ben de şu an ilk defa sizle beraber giriş yapacağım oyuna. Bakalım yenilikleri inceleyeceğiz. Neler gelmiş, neler gitmiş. Şöyle en yeni veriler indirilsin dedik. 15 megabaytlık. Canlı güncelleme geliyor. Bakalım haftanın oyuncularında Messi var, De Bruyne var. Adaylı sözleşmede sürpriz isimler var. Adaylı sözleşmeyi çok beğendim. Sezon 4 diyor. Geçelim. Giriş bonusu, beceri aktarımı öğeleri geldi. Beceri fişleri geldi. Oyuncu becerileri ve uzmanlık aktarımı geldi. Yaklaşan etkinlikler diyor. Burada etkinlikler, Worldwide Clubs vesaire, İspanya Ligi. Tamamdır. Şöyle gelelim hediye kutumuza. Yöneticiden özür, yöneticiden özür. Konami özür dilemeyi çok seviyor biliyorsunuz. Gabriel Barbosa hediyesi gelmiş. Gabriel Barbosa'yı bir alalım. Gabigol, Neymar, Messi gibi o da eFootball elçisi olaraktan bizlere hediye edildi. Kendisini takımımıza aldık. Hoş geldin Gabriel. Beceri antrenmanı diyor. Bir oyuncumuza beceri basarız. Bir oyuncumuzun da uzmanlığını aktarırız. Yalnız uzmanlık aktardığımız oyuncular siliniyor. Şöyle bir önce bir güncellemeyi okuyalım. Yeni güncelleme dosyası sürüm mevcut. Beceri antrenmanı, uzmanlık aktarımı. Oyuncu genel dereceleri artık 100'ü aşıyor. Bizde de Lionel Messi 101 oluyor. Oyuncu yuvası kutası artık GP kullanılarak aşama aşama maksimum 900'e kadar çıkabiliyor. Buna da bakacağız. Hücum defans düzeyi özelliği eklenmiş arkadaşlar. Mükemmel. Konsolda oynayanlar biliyordur hani şu ok tuşlarına iki kere üste veya iki kere aşağı bakınca takımı bir tık ofansife veya iki tık ofansife veya tam tersi defansife alabiliyoruz ya, onlar eklendi. Hücuma full aldığınız zaman bu kornerler için ayarlıyorsunuz ya hücuma katılacak oyuncu diye. Oradaki seçtiğiniz bir numaralı oyuncu forvete gidiyor. Forveti ikiliyorlar. Deneme maçında ve arkadaş maçında seçilebilir özgün takımlar güncellendi. Amerikan Ligi'nin takım yapısı, yeni sezon verileri, Türkiye'nin ülke adı bazı dillerde değiştirildi. He, Türkiye yaptılar o zaman. Ayrıca aşağıdaki veriler de güncellendi. Takım verileri, oyuncu fotoğrafları, grafikleri verileri, menajer fotoğrafı verileri, formalar, kramponlar, kulüp amblemleri, anlatım, marşlar, oynanış düzeltmeleri ve ayarları, pas verme, serbest vuruş kullanan oyuncunun geriye alçaktan pas verememesi sorunu düzeltildi. Uzak kanalda yapılan ortalar karşılanan oyuncunun daha kolay kontrol edebileceği bir yükselti gönderilecek şekilde düzenlendi. Önceden uzak kanada doğru yapılan ortalar bazen çok alçaktan. Ters kanada doğru pas atamıyorduk be. Çok iyi olmuş.
Takımın kendi yarı sahası yönünde bulunan bir takım arkadaşına karşı oynanan ara pasların hızında geçiş rotasında düzenlemeler yapıldı. Önceden bu ara pasları aşırı yavaş bir şekilde çok ileri doğru verilebiliyordu. Güzel. Oyuncu bir rakibin yanında koşarken kale yönünde koşan bir takım arkadaşı doğru çapraz olarak geriye oynanan ara pasların hızında ve geçiş rotasında düzenlemeler yapıldı. Önceden bu ara pasları aşırı yavaş bir şekilde gönderilebiliyordu. Bunları tabii ben pek anlamadım şimdi okuyunca da maç içinde anlarız bunları. Oyuncunun hareket yönünü tersine alçaktan pas atarken oluşan zayıf tepki sorununu hafifletmek için düzenlemeler yapıldı. Koşarken vücudun biraz daha gerisinden gelen pas alındığında gelen topla tek pas yapma. Heh şöyle ya. Topu unutuyorlar ya. Aa. Neyse. Pasları falan düzeltmişler. Oynanışı düzeltmişler. Tabii oynanış burada mail okuyarak bakılacak bir şey değil. Şöyle özel oyuncu listesi diyelim. Showtime'lar geldi. Vinicius Junior 100 oluyor. Mahrez 99 oluyor. Mitoma denen arkadaş da şurada. Bu da 96 oluyor. Yani buna hiç gerek yok. Mahrez ama Vinicius Junior yani fena bir şey. Neyse. Buradan bir tane ücretsiz topumuz varmış. Kullanalım onu. Ücretsiz. Momentum Dribbling. Tekte bir Vinicius falan var mı ya? Yok. Nerede? Bu kim? Ivan Toney mi? Aynen. Ivan Toney geldi. Hoş geldi. Şöyle haftanın takımını göstereyim. Lionel Messi geriye gelen forvet olarak. Burada Messi top kontrolü, sürme, sıkı top tutma, alçaktan pas, bitiricilik, duran top falso 90 üzerinde, denge 90. De Bruyne boşluk kollayan oyuncu olarak gelmiş. Çok iyi. Yani bu De Bruyne kartını isterim açıkçası. Alçaktan pas, yüksekten pası çok iyi. Falsosu çok iyi. Duran topu 78 gelmiş ama şut gücü 89. Takımımızda 99 olacak Kevin De Bruyne. Matthijs de Ligt takımımızda 98. Messi de 99. De Ligt da çok güzel. Kafası 88. Defansif farkındalığı, defansif katılımı, ikili mücadelesi güzel. Şut gücü 80, zıplama 90, fiziksel temas 93. Uzun mesafe şut çekme özelliği var. Bu hafta uzaktan bir gol attı. Luis Alberto, Eze, Chukwueze, Di Lorenzo, Molina, Berghuis, Furuhashi ve Skorupski gelmişler. Madrid paketi vardı zaten. Şöyle hemen adaylı sözleşmeye doğru gelelim ve Masterful Stars adaylı sözleşme burada. Marquinhos 99'a kadar çıkıyor. Chiesa 97. Fabinho 98. Zaniolo 95. Ben Zaniolo'yu alacağım. Yani Marquinhos'um var. Fabinho'ya da gerek yok. Edgar Davids var. Bir de şu Mukiele'yi alayım ben 4 yıldızla. Paris Saint-Germain oyuncusunu biz gördüğümüz zaman alıyoruz biliyorsunuz. Mukiele'yi kadromuza kattık bir. 5 yıldızla da Zaniolo'yu alacağım. Japon Ligi var. Japon Ligi'ne bakayım. Vissel Kobe'den oyuncu var mı? Hatsuse'yi alayım. Bunları çünkü ben Japon etkinliği geldiği zaman oynatıyorum. O yüzden bana lazım oluyor bu elemanlar. Gelsinler. Devam et diyedik. Başka var mıdır Vissel Kobe'den?
Bu kadar. Bir tane varmış. Tamam, şöyle bir oyun planı diyelim. Messi 102. What? Messi 102. Kartı normalde 99. 102 oluyor. Ronaldo 100. Ya Ronaldo bizim zaten takım şeyini düşürüyor ya. Oyun tarzını düşürüyor. Şöyle haftaya göre kadro kuracağız tabii de sonradan. Şöyle bakıyorum hani Neymar'da falan bir değişiklik oluyor mu? Salah'ta Malah'ta. Yok. 97 olanlar 100 oluyor. 98 olanlar 101 oluyor. 99 olanlar da 102 oluyor. Cruyff da 102 oluyordur zannediyorum. Baktığımız zaman burada bir şey vardı ya. Filtrelerde falan bir değişiklik mi vardı? Sıralamasında falan. Yok, anlamadım ben. Burada rezervede kadro dışı yedeklerde bir şey demişlerdi de. Şöyle bir uzmanlık aktarımı yapalım. Kimin uzmanlığını aktaralım? Uzmanlık aktardığımız oyuncu komple silinecek takımımızdan. Şöyle baktığımız zaman bu Romero'nun uzmanlığını aktaralım mı Kounde'ye? Uzmanlık aktarımı dedik. Romero'nun bir uzmanlığını biz aktaralım. Uygun değil, uygun değil. Bunlar hep maksimum seviyede olduğu için uygun değil. Ha, bunlar da uygun değil. Birinci seviye mi olması lazım? Ben niye aktaramıyorum bunları? 5 yıldız, 5 yıldız ama nasıl filtrelesek? Filtreleyemiyoruz. Oyun planı, oyun planında. Ha, bu oyun planında, oyun planında değil falan. Öyle bir şey gelmiş de. Bu uzmanlık aktarımını biz niye bu oyunculara yapabiliyoruz? Kullanılabilecek bir oyuncu seçin, oyuncu takımınızdan silinecek. Ya anlamadım, hiçbiri uygun değil ki. Zaniolo'nun uzmanlığını aktarabiliyor muyuz birine? Anlamadım ben abi. Oğlum bunlar full. Şimdi ben seçtiğim oyuncunun mu uzmanlığı aktarılacak? Dur bir Kounde diyelim. Uzmanlık aktarımı diyelim. Galiba seçtiğimiz oyuncunun uzmanlığını aktaracağız. Bak öbür türlü olsa Romero deyip Kounde seçsek demek ki Kounde gidecekti. Romero desek onayla bak Kounde aynen 72.000 GP verdik ve uzmanlık aktarımı yapıldı. Kounde oyuncu ilerlemesi diyoruz. Full seviyeye çıktı herhalde artık.
95 oldu. Defansif farkındalık, defansif katılım bu şekilde. Romero'nun iki kartı olduğu için bir tanesinden vazgeçtik. Oyuncu ilerlemesi başarılı. Kunde buraya geldi. Bakın kadromuzda 97 oluyormuş. Pek de şaşalı bir şey değil. Şöyle gelelim hemen. Etkinliklere bakacağım. Maça girmeyeceğim bu maç, bu videoda. Arkadaş maçı bu. Burada kullanılabilecek takımlar düzenlenmiş. Bakalım neler gelmiş. Avrupa diyelim. Ya bir Süper Lig yok yine ya. Diğerleri desek Bayern Münih. Ya Japonya'yı falan eklemişler o zaman. Hiç bakmaya bile lüzum yok. Süper Lig'e ekleseler ya şuraya. Bir Galatasaray, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş falan maçları yapsak. Derbiler geliyor. Brezilya etkinliği gelmiş. 10.000 GP veriyor. Worldwide Clubs klasik. Haftanın takımı kullandığımız yer. Worldwide Clubs yine gelmiş. 50 futbol puanı kazandığımız yer. Etkinlikler bu şekilde. Güncelleme bu şekilde. Yani maç içinde de bakmak lazım. Ben o hücum defans düzeyi olayını çok merak ediyorum. Şöyle Match Pass'te kimler var? 4. sezon başlama. Aa, hedef gelmiş. Hedeflere bakalım. Tur etkinliği golleri falan filan. Hedefleri tamamlayın bir tane. Ha, şu beceri antrenörü basalım bir oyuncuya. Oyun planı. Geldik baba. Kime basalım biliyor musun? Mauro Icardi'ye bir beceri antrenmanı basalım biz. Icardi'ye yeni oyuncu becerisi diyoruz. Gönderdik. Yapıştırdı. İçe sektirme. Allah belanı vermeye. İçe sektirme ne lan? Vere vere onu mu verdin? Konami. Aa, bunlara da beceri basabilirdik lan. Aa, bunlara da basabilirdik lan. Messi'ye basardım ben. Messi'nin çalımı malımı yok ya. Hocam Icardi'den bir beceri aktarabiliyoruz mu acaba? Şu Gabriel Barbosa. Bakalım bunda 95'e kadar çıkıyor. Takımımızda da bir 97'yi görür. E işte dursun kadroda. Neyse, güncelleme bu şekildeydi. Dediğim gibi oynanışa da bakmak lazım. Bir tane de kampanya getirmişler. 2 hafta boyunca her gün bir tane beceri şeysi verecekler. Beceri basma şeyi. Şeyi işte beceri fişi. Heh. Neyse bu şekildeydi. Ben güncellemeyi beğendim. Bu arada pazartesi günü oyuna Liverpool paketi gelecek. Liverpool Club Selection'ı gelecek. Ona göre Atletico Madrid'den oyuncu açarsınız veya açmazsınız. İçinde Muhammed Salah yok. İçinde Van Dijk var. Arnold var. Alisson var. O gibi isimler var yani. Bu video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you